Atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Zorlu doksan saniye başladı. Havadan vurdu. İlk gol çok hızlı geldi. Alttan gol amaçlıyor. Adeta gol, gol, gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İki oyuncunun da refleks. Allah'ım gol. Yine alt tarafa doğru. Durum iki iki. Vücudunu siper ediyor adeta. Top kalenin oldukça üstüne. Mükemmel bir gol. Çekişme had safhada. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu kez kafayla gol geldi. Güzel şut. Top ağlarda ve gol. Rakibinin altından gol peşinde. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. O nasıl bir şut? Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Şansını üst taraftan deniyor. Güzel bir kafa vuruşu. Güzel çıkardı. Ve son işte bu kadar. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Maç şimdi altı beş. Bam bam bam. Ateşli şut zamanı. Yerden bir şut. Gol mü? Direğe vurdu ve gol. O çift gol. Tekrarını izliyor gibi uzun tekmelerle içinden geçti. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Böyle giderse sarı kart yiyecek. Hakem kartını çıkardı. Büyük kafa zamanı. İyi vurursa gol olur. Kalesini mükemmel savun. Büyük kafa gol getirdi. Çift gol. Klon kaleci kaleyi korumaya gel. Allah'tan bu gol ikilik değil. Büyük kafa. Maç bitmek üzere. Nefis bir gol. Son anlarda kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Maçta son beş saniye. Örümcek ağlarını temizledi. Golü kurtarabilecek mi? İşte son düdük. Eşit güçler yenişemedi ve iki oyuncu da bir puan aldı.